Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bu videomuzda sizlere Axen T V'mizde parlaklık ayarı nasıl ayarlanır onu göstereceğim. Kumandamızdan ayarlar kısmına basıyoruz ve burada tüm ayarlar diyor. Tüm ayarlara tıklıyorum. Ve burada resim gördüğünüz gibi çıkıyor karşımıza. Resme tıkladığımızda gelişmiş ayarlar diyor arkadaşlar. Ve burada parlaklık kısmına giriyorum. Ve burada panel parlaklığı, buraya tıklayarak panel parlaklığından e, ekran ışığını parlaklığını artırıp indirebilirsiniz arkadaşlar.